Bütün dünyayı parmaklarında oynatıyorlar. Bildiğin hani o bütün iyi markalar var ya, hepsi bundan işte.
Ne dedin sen ona?
Illuminati.
He, Illuminati.
Çizgi filmlerle, öyle yabancı kliplerle insanların beynine giriyorlar. Beynine.
Yok ya.
Şimdi bir tane öyle üçgen var.
Evet.
Ortasında göz var. Ha böyle.
O ne Emre be?
Ya. Başlarında da Rockefeller denen bir göt olan var. Şeytan da bir bu yavşak.
Vay amına koydum. Rakibi adam kendi adına koymuş.
He?
Rockefeller demedin mi?
He. Doğru. Rockefeller.
Üç, iki, bir, kestik. Bu ne oluyor gari?
Film amca, film. Çok yakında sinemalarda.
Ne kadar yakındı la?
Bile anan karnında kaç ay durdun sen? Akapecik. Çok yakında dedik ya işte.